Sevgili büyüğümüz Tan Oral'ın dediği gibi, zaman aşımına uğratılmayan gerçek, el ele tutuşarak yandılar. El ele tutuşarak yandılar. Bu gerçek. Ben bu sergiyle beraber Madımak'ta kaybettiğimiz otuz üç canımızı, canımızı saygıyla ve sevgiyle anıyorum. Tekrar geldiğiniz için teşekkür ediyorum.
Zaman aşımına uğratılamayacak bir gerçekle karşı karşıyayız. Hiç kimsenin buna gücü yetmeyecek. Hafızalardan silinmesine, bu katliamın hafızalardan silinmesine kimsenin gücü yetmeyecek. Ve bu toplumun, bu devletin tarihiyle yüzleşmek zorunda olduğu gerçeğini de biz hatırlatmaya devam edeceğiz. Çünkü biz biliyoruz ki bu yüzleşme gerçekleşmeden bu ülke demokratikleşemeyecek. Bu ülkede hiç kimse özgür gezemeyecek. Hiç kimse özgür yaşayamayacak. Bunun defalarca örneklerini gördük. Örneğin her yerde söylüyoruz. Sayın Kılıçdaroğlu'nun Çubuk'ta bir eve sığındığında uğradığı saldırı sonrası yakın yakın diye bağıranları duymuştuk. Erzurum'da bir miting sırasında da benzer bir Sivas görüntüsüyle karşılaşmıştık. Bunları şunun için hatırlatıyoruz. Eğer Sivas'la, Sivas'tan öncekilerle ve sonrakilerle yüzleşemez isek hiçbirimize yaşam hakkı yok sevgili canlar. Geçtiğimiz hafta Edremit'te Pir Sultan Abdal Kültür Derneğimizin Edremit şubemizce hazırlanan bir alana, bir parka otuz üç can, otuz üç fidan parkı açılışı yaptık. Orada her bir canımız için bir zeytin fidanı diktik. Zeytin fidanı ölümsüz ağaç olarak geçer bilirsiniz. Ve bir, bir haliyle bir kez daha otuz üçlerin ölümsüzlüğünü ilan ettik. Onları katledenler her gün ölmeye devam edecekler. Her gün lanetlenmeye devam edecekler ve o zihniyeti besleyenler de her gün lanetlenecekler tarih boyunca. Ama ne Asaf ne diğerleri asla unutulmayacaklar. Halkın ve halkların gönlünde yaşamaya devam edecekler. Bu ayın on dördünde çok riskli bir davayla karşı karşıyayız sevgili canlar. Ayın on dördü lütfen hafızalarınıza yazın.
on dördü otuzuncu yılında Sivas Madımak davasının duruşması görülecek. otuzuncu yılın altını çiziyorum çünkü bu davada ne yazık ki otuz yıl doldu diyerek zaman aşımı kararı verme ihtimalleri var. Ama biz biliyoruz ki Sivas katliamı insanlığa karşı işlenmiş bir suçtur ve insanlığa karşı işlenmiş suçlarda zaman aşımı olmaz. Onların vereceği karar ne olursa olsun buna kimsenin gücü yetmeyecek ve er ya da geç divanı kuracağız. Bizler bu ülkenin gerçek sevicileri, gerçek aydınları o divanı kuracağız ve hem o katilleri hem o katillerin arkasındaki gerçek güçleri, gerçek planlayıcıları yargılayacağız. Herkes buna inansın, inanmalı. on dördünde hepinizi duruşmada hazır olmaya davet ediyorum. Yeniden hem Metin Başkanımızın hem de tüm emektarların, e, emeğine sağlık diyorum. Aşk ile canlar. Teşekkür ederim.